Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle ikinin katları olmak üzere bir düz bir ters lastik yaparak şöyle 3,5 milim olan şişimle örgüme başlıyorum. Sizler dilediğiniz örgü şişleriyle yapabilirsiniz. Şöyle bir tane arttırdım. 2 ilmeğimden şöyle bir tane ilmek çıkarıp hemen şu birinci olan ilmeği tekrar düz olarak ördüm. Bir tane arttırdım. 2 ilmeğimin şu içinden bir ilmek çıkarttım. Tekrar bu birinci olan ilmeğimi düz olarak ördüm ve şişimi aldım. Bir tane arttırdım. 2 ilmekten şöyle bir ilmek çıkardım. Birinci olan ilmeği tekrar düz ördüm. Bir arttırdım. 2 ilmeğimi düz olarak şöyle içinden bir ilmek çıkarttım. Birinci olan ilmeği tekrar düz olarak ördüm. Bir arttırdım. Tekrar 2 ilmekten bir ilmek çıkardım. Birinci olan ilmeği tekrar düz ördüm ve kenar ilmeğini de ördükten sonra modelin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden şöyle aldım. İşte ilmeklerim benim üçlü üçlü durmakta. Bu ilk iki olan ilmeği ikisini ters yönden şöyle kestim. Arttırma yapmış olduğum bu tek olan ilmeği de tek ters ördüm. Yani ikisini birlikte şöyle kesiyorum. Tek ilmeği düşürüyorum. Geride kalan tek olan ilmeği ters örüyorum. Bir kesiyorum. Bir tane ters örüyorum. Kestim. Ters yönden ördüm. Kestim. Ters yönden ördüm. Kenar ilmeğini de ördükten sonra modelin tekrar ön yüzüne dönerek bu işlemi tekrar ediyoruz. Bir tane arttırdım. 2 ilmekten önce bir ilmek çıkardım. Sonra birinci olan ilmeği bir kez daha düz ördüm. Bir arttırdım. Tekrar ördüm. Bir arttırdım. Bakın çok basit, gördüğünüz üzere çok hızlı ilerleyen kolay bir model. Bu şekilde yaparak ajurlu bir görüntü ortaya çıkmakta. Sizler için şöyle hazırladım ben. Bakın.
Her yaşa uygun, mevsimlik yapabileceğiniz güzel, kolay, ajurlu bir model. Herkese çok teşekkür ederim. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.